Bunun dışında iş ve aile hayatını uyumlaştırmak, hem aileyi korumak hem kadınlarımızın üzerindeki yükümlülükleri azaltmak, kadınlarımıza destek olmak babında bir dizi kanun düzenleme yapmayı planlıyoruz. Birincisi, doğum nedeniyle ücretsiz izinde geçen sürelerin derece kademe ilerlemesinde değerlendirmesini sağlayacağız. Şimdiye kadar ücretsiz doğum sebebiyle alınan ücretsiz izinlerde derece kademelendirme ilerlemesi yapılamıyordu. Şimdi bu yeni düzenlemeyle borçlanma yapmaksızın derece ve kademe ilerlemelerini sayılmasını sağlayacağız bu dönemde. Erkeklerin askerlikten kazandıkları hak gibi kadınlar da doğumdan aynı hakka sahip olacaklar. Nasıl erkekler askerlikte geçirdikleri dönem için bu kademelendirmeleri imkanlarından istifade ediyorlar, kadınlarımızın da doğum nedeniyle aynı haklardan istifade etme imkanına kavuşacaklar. İkincisi ve çok önemli bir düzenleme. Doğuma bağlı yarı zamanla çalışma konusunda düzenlemeler yapacağız. Şu anda analık izni sonrasında yarı zamanlı çalışma imkanı yok. Sadece kamuda annelik izninden sonra 12 aya kadar süt izni hakkı var. Yapacağımız düzenlemeyle analık izni bitiminden sonra ilk çocuk için 2 ay, ikinci çocuk için 4 ay, 3 ve üzeri çocuklar için 6 ay olmak üzere yarı zamanlı çalışma imkanı getireceğiz. Yani anneler istemeleri halinde yarı zamanlı, günde 8 saat mesai ise 4 saat mesai yapmak suretiyle geri kalan vakitlerinde çocuklarının, yeni doğan çocukların yanlarında bu bulunma imkanına sahip olacaklar ve aradaki fark kesinlikle bir kesintiye uğramayacak. Yani tam ücret alarak yarı zamanlı çalışacaklar. Bu yarı zamanın ücretini işveren, geri kalan tazmin edilecek olan izinli sayılan zamanı ise biz devlet olarak karşılayacağız. Ve bu vesileyle de annelerin kendi çocuklarının yanında daha uzun süre kalmaları temin edilmiş olacak. 0-12 aylık bebekleri evlat edinenleri de aynı kapsama alacağız. Bu süreyi engelli çocuk doğuranlar için 12 aya çıkartacağız. Çoğul gebelik halinde, yani 200, 300, 400, ola ki nasipse 500, bir sınır koymak mümkün değil. Çoğul gebelik halinde bütün bu süreler birer ay uzatılacak her bir çocuk için. Bütün bu ücretin tamamını da devlet karşılayacak. Böylece annelik gibi kutsi bir misyonu üstlendiği o ilk aylarda annenin neredeyse bedeninin bir parçası olma psikolojisini hala yaşayan çocukla bir arada kalma süresini uzatmış olacağız. Üçüncüsü, çocuk okul çağına gelene kadar ebeveynlere kısmi süreli çalışma izni hakkı getireceğiz. Buradaki fark şu, çocuk 5,5 yaşına kadar ben çocuğumla kalmak istiyorum, eğitimiyle ilgilenmek istiyorum, onu eğitime hazırlamak istiyorum diyen annelere, ebeveynlere 30 saate kadar kısmi çalışma hakkı getireceğiz. Bu şekilde bu dönemde ebeveyn işinden olmayacak, 30 saat çalışarak hem iş garantisi devam etmiş olacak, hem profesyonel hayattan kopmayacak ama çocuğunu da eğitime hazırlayacak şekilde bir birlikteliği çocuğuyla geçirme imkanı bulacak. 4. Prematüre doğum, evlat edinme ve annenin vefatı halinde izin haklarını yeniden düzenliyoruz. Bu çerçevede işçiler için şayet anne doğum sonrasında hayatını kaybederse geri kalan izinleri baba kullanabilecek. Anne doğum esnasında hayatını kaybetti ama bebek sağ. Aynı hakları babaya sağlıyoruz ki baba çocuk bebeğiyle ilgilenebilsin ve anne vefatından doğacak merhamet eksikliği bebekte ortaya çıkmasın. Yine kamuda çalışanlar evlat edinme durumunda izin hakkından yararlanabilecekler. Bu hakkı işçi kardeşlerimize de veriyoruz. Memurlar için prematüre doğumlarda ilave izin hakkı da sağlıyoruz. Prematüre bir doğum söz konusuysa çocuğun, bebeğin çok daha fazla bakıma ihtiyacı var. 7,5 aylık dünyaya gelmişse geri kalan 1,5 ayda bu izinlerden sayılmaksızın ek olarak izne intibak ettirilecek. 5. İş kanunu kapsamındaki babalık izinlerini yeniden düzenliyoruz. Özel sektörde çalışanlar babalık izninden yararlanamıyorlar şu anda. İşçiler için ise sadece mazeret izni bulunuyor. Yapacağımız düzenlemeyle işçiye eşinin doğum yapması halinde 5 gün izin vereceğiz. Yani babaya 5 gün izin vererek annenin ve çocuğun yanında olmasını sağlayacağız. Bu şu demek, arada cumartesi pazarda girdiği için net bir hafta izin anlamına gelir. Ama tabii bu babanın bu izni aldıktan sonra kahve köşelerinde veya başka yerlerde, stadyumlarda olmamasını teminen belki anneden de evet bu 5 gün içinde benim yanımda bana hizmet etti diye bir yazı alabiliriz. Böylece baba bebeğine merhamet, şefkat göstermek, eşine destek olmak için bir hafta süreyle izinli sayılacak. Çocuğun %70 oranda engelli olması veya sürekli bir hastalığın bulunması durumunda ebeveynlerden birine bir yıl içinde 10 güne kadar izin getiriyoruz. Yani çocuk hastaneye gitmesi gerekiyor. Elde doktor raporu var. Bu durumda ebeveynlerden birine, herhangi birisi, hangisi müsaitse 10 güne kadar izin kullanabilecek, çocuğunu ve engelli durumunda olan yakınını hastanelere gidip gelmesi için ayrıca bir izin talebine ihtiyaç olmayacak. Yine annelerimiz için çok Cennetin ayaklarının altında olduğu anneler için çok özel bir uygulama getiriyoruz. Biz şu anki uygulamalara baktığımızda kendisi veya eşi kamuda çalışan kadının doğum yapması durumunda 192 Türk Lirası civarında bir doğum yardımı yapılıyor ve bu para babanın hesabına yatırılıyor. Dün akşam arkadaşlarla görüşürken baba doğum çilesinin nesini çekiyor ki babanın hesabına yatırıyoruz dedim. Ve buna bir düzenleme getiriyoruz. Önce bu parayı annenin hesabına yatıralım. Anne çalışmıyorsa anneye bir çek gönderelim dedik. Daha sonra bu modeli daha da geliştirdik ve bundan sonra sadece memurlar için söz konusu olan bu uygulamayı genişletiyoruz ve her bir anneye doğum yaptığı anda devletimizden bir doğum hediyesi olarak ilk çocukta 300 Türk Lirası ki bu yarım altın karşılığı oluyor takriben. İkinci çocukta 400 Türk Lirası, üçüncü çocuk ise 600 Türk Lirası anneye, doğrudan anneye doğum yaptığı anda bir yardım ulaşacak. Bir altın, tabir caizse devlet anneye ve bebeğe ilk altını devlet takacak. Ve bu şekilde her bir anneye biz de bir altın takarak, bu altınlar belki bir müddet sonra bir hatıra olarak da ihtiyacı olmayanlar tarafından saklanabilir, nesilden nesile aktarılabilir. Böylece sembolik olarak bizim annelerimize verdiğimiz değeri, onların o doğum çilesi, hamilelikle yaptığı büyük fedakarlıkları takdirimizin bir nişanesi olarak her bir anneye doğum gününde bu hediye takdim edilecek. Babalar da iyi hizmet ederlerse başka hediyeleri ileride hak edebilirler. Ama şimdiye kadarki uygulamaya son veriyoruz. Bu hediyeyi hak eden gerçekten annelerdir. Annelerimize her türlü desteği bu anlamda vereceğiz.